Ve üzerinde ters bir tuğra var. Ters bir tuğra pek bizim alışık olduğumuz bir şey değil. Biliyorsunuz Selimiye Camii videomuzda ters lale motifinden bahsetmiştik. Mimar Sinan'ın bir takım imalarla koyduğu, bir takım rivayetlerin olduğu bir ters lalemiz var ama ters tuğra neden? Belki de birçok kişi dikkat etmedi ama arkamda görmüş olduğunuz kapıda iki tane tuğra var ve biri diğerinin tersi. Bu kapının yapılış tekniği aynalama tekniği değerli arkadaşlar. Buna aynalama tekniği deniyor. Yani kapının tam ortasına bir ayna koyup karşısına geçip baksanız diğer tarafta, yani aynada görüntü nasıl gözükecekse aynı şekilde yapmış mimarlar. Gerçekten çok büyük bir incelikle yapmışlar. Gerçekten çok büyük bir ustalıkla yapmışlar ve bir aynalama tekniğini en güzel örneklerinden bir tanesi olarak arkamda görmüş olduğunuz kapıyı gösterebilirim. Muhteşem bir incelik, muhteşem bir sanat eseri. Çok beğendim, hayran kaldım. Deminden beri buralardayım. Birçok kişi geliyor, önünde fotoğraf falan çekiniyor. Kapı gerçekten zaten çok heybetli bir imarethane, yani sonuçta bir yemekhane kapısı ama buna rağmen gerçekten çok heybetli bir kapı ve sanki bir saray kapısı gibi yapmışlar. Bence Osmanlı'daki barok tipi sanat anlayışı 3. Ahmet Çeşmesi ile beraber en güzel örneklerinden bir tanesi ters tuğralı bu güzel aynalama tekniğiyle yapılmış kapı. Bitiyor mu? Devam ediyoruz. Hemen kapının yanından devam ettiğimizde bir soğukçeşme sokak var ki Osmanlı'nın belki de en güzel sokaklarından, o günlerden bugünlere kalmış en güzel sokaklardan bir tanesi. Orayı da sizlerle beraber şimdi yürüye yürüye aktüel olarak gezeceğiz. Hadi bir de şu Soğukçeşme Sokağı ve oradaki Osmanlı'nın tebaasına, halkına vermiş olduğu değeri anlatan küçücük bir taş var orada. O taşı da sizlere göstermek istiyorum. Aynı zamanda da çok güzel evler var. Sizi hemen bir 200 yıl daha geriye götüreceğim. Bir sokağa gireceğiz ve hemen geçtiğimiz haftalarda yayınlamış olduğum o cülüs yolu gibi bir 200 sene hemen geriye gideceğiz. Soğukçeşme Sokağı da bu kapıyı gördükten sonra mutlaka uğrayın derim. Hadi beraber gezelim.
Dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Evlerin sırtı Topkapı Sarayı'nın surlarına yaslanıyor. Şöyle ifade edebilirim. Burada oturanlar Osmanlı döneminin ileri gelenleriymiş aslında. O dönem burada ileri gelen aileler otururmuş. Saraya yakın olması için de burası tabii ki Osmanlı'nın en gözde sokaklarından bir tanesiymiş. Yani bakar mısınız? Eviniz sarayın duvarıyla yan yana. Dolayısıyla da herkes hani buradan ev almak istiyor, buradan yer almak istiyor ama tabii ki buradan sadece böyle hani o dönemin ileri gelenleri, tabiri caizse biraz daha kaymak takımının yaşadığı bir sokak. Soğukçeşme Sokak gerçekten sizi hemen şu an 200 yıl daha geriye götürebilir. Renklerin bu kadar canlı olması bizim siyah beyaz filmler seyrediyor olmamızdan dolayı sizi birazcık yadırgatabilir ama evet, işin gerçeği renkler bu kadar canlı. Hemen şu an görmüş olduğunuz bu binada Fahri Korutürk, Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ün geçmiş yıllarda zannediyorum 6. mıydı? Yani şu an kaçıncı olduğunu unuttum. Fahri Korutürk'ün doğduğu ev. Burası arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada ben de doğsam ben de Cumhurbaşkanı olabilirim yani. Gördüğünüz gibi sokak bir yerden sonra hafif bir rampaya doğru vurdu. Rampa aşağıya doğru gitmeye başladı. Bence gerçekten muhteşem bir sokak. Şimdi Osmanlı'nın hani vatandaşları ile ilgili kısma gelelim. Yani ne demek istedim orada? Şimdi birazdan bahsedeceğim değerli arkadaşlar. Zannediyorum taşı geçtim. O yüzden geri tekrar yukarı doğru yürüyorum. Şimdi hatırladım, o Fahri Korutürk'ün doğduğu evin hemen karşısında bir taş vardı. Onu size mutlaka göstermem lazım ama şu sağ tarafta görmüş olduğunuz büyük demir korkuluklar beni endişelendiriyor. Umarım kapatmamışlardır taşıyı. Evet, kapatmamışlar. Evet arkadaşlar.
Bir rampa çıktık. Biraz yorulduk. Ne yapıyoruz? Osmanlı her rampanın, bakın rampanın bittiği yer düzeliyor artık yol. Rampanın başladığı yer. Her rampanın sonuna bir dinlenme taşı koyarmış. Evet, görmüş olduğunuz gibi dinlenme taşı. Üzerinde her ne kadar karton bardak ya da şaşal su olsa da Osmanlı rampa aşağı, yani rampadan yukarı doğru gelen tebaasını da düşünmüş, yaşlısını da düşünmüş ve onların buraya gelip dinlenmeleri için, soluklanmaları için bir taş bile yapmış sevgili arkadaşlar. Bu kadar da halkına, tebaasına düşkün bir devlet, sosyal devlet anlayışından bahsediyoruz o dönem için. Gerçekten mükemmel bir incelik diye düşünüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.